Selamünaleyküm. yirmi iki Kasım iki bin yirmi dört geldik, yine ekiple buradayız. Arkadaşlar, herkes kendine özgür, ben kimseye kefil değilim. Anladın mı? Suda bir şey olursa karışmam. Ha, yardım ederim sonuna kadar ama ha, herkes kendini kurtarsın. Ben karışmam.
Hayırlı cumalar, haydi bakalım.
Hadi bakalım.
Ben kimseyi kurtaramam, balya düşüyor, bak kaçarım.
Tamam, ben hepinizi kurtarırım. Rahat olun.
Derin Murat'a selam söylüyoruz.
Ah, Zihni abi de gelmiş.
Bekliyoruz.
Tamam.
Çek çek beni çek çek. Abi. Kıbrıs abi bendesin bak. Allah. Allah. Bravo reis. Ay.
Yanıyormuş bak.
Evet, Yıldırımcı. Kameraman evet.
Evet abicim.
Gel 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 gel. Bak orası alçak. Şuradan in aşağıya.
Başladık mı Hüseyin abi?
Bak buraya.
Abi canım arkadaşın Seda'nın doğum gününü buradan kutluyorum. Boğaz'ın serin sularına girip de dönmemek var, dönüp de görmemek var. Hayırlı
Eyvallah. Arkadaş veda etti galiba. <laughs> Bakalım ne olacak. Heh. Ulan ne oldu? Taştı taştı ya.
Oraya doğru atla, oraya doğru atla.
Evet Zihni abi.
Evet Mehmet sen değil.
Allah'a emanet olun. Helal be.
Kapat tekrar. Videoyu kapat tekrar. Çok güzel oldu.
Hemen.